Veri problemleri ilk kısım temel grafik problemleri birinci sorudayız. Çevrim içi bir mağazada hafta içi günlerde yapılan satışların adetlerine göre değişim aşağıdaki çizgi grafiğinde gösterilmiştir. Evet, burada pazartesi, salı, çarşamba, perşembe verilmiş. Cuma verilmemiş. Cuma günü yapılan satış adedi grafikte gösterilmemiş olup bu mağazada haftanın ilk haftanın iki günü haftalık satış ortalamasının altında, başka iki gününde haftalık satış ortalamasının üstünde satış yapılmıştır. Bakın diyor ki tekrar okuyalım. Haftanın iki günü haftalık satış ortalamasının altında, başka iki gününde de haftalık satış ortalamasının üstünde. Şöyle bakalım. Pazartesi günü altı yüz. Salı günü sekiz yüz. Ne oldu? Burası bin dört yüz. Çarşamba yedi yüz. Bunları bir şöyle yazarak gidelim. altı yüz artı sekiz yüz artı yedi yüz. Perşembe günü de dört yüz. Cuma günü olana da x diyelim. Bunları topladığımız zaman burası bin dört yüz, iki bin yüz, iki bin beş yüz. Yani iki bin beş yüz artı x hafta içi yapılan satış adedi. Ben bunu beşe böldüğüm zaman ne gelecektir arkadaşlar? Hatta şurayı x yerine beş x yapalım. Tam olarak beşe bölünsün. Burayı da beş x yapalım. iki bin beş yüz bölü beşten beş yüz. beş x bölü <clears throat> beşten de x geldi. Yani ortalama satış adedim bu. Şimdi ne demiş bize? Haftanın iki günü haftalık satış ortalamasının altında. Mesela sekiz yüz altında olamaz. Ya da yedi yüz <clears throat> altında olamaz. Bunlar üstünde olacak. Bunlar altında olabilir. Ama cuma gününü bilmiyoruz. Ona göre bakalım. Mesela cuma günü yapılan satış adedi hangisi olabilir demiş. Biz ne demiştik cuma gününe? beş x. Şimdi beş x beş yüz olsa x'imiz ne geldi buradan? yüz. O zaman haftalık satış ortalaması altı yüz oldu. Hemen bakalım. yedi yüz ile sekiz yüz. Evet, bunun üzerinde. dört yüz ve beş yüz cuma günü olan altında, altı yüz de eşit olmuş oldu. Yani beş yüz bizim için uygun. altı yüz yirmi beş desek, yani beş x'e altı yüz yirmi beş desek x yüz yirmi beş yapar. Buradan beş yüz artı yüz yirmi beşten altı yüz yirmi beş yapar. yedi yüz ile sekiz yüz yine altı yüz yirmi beşin üstünde. dört yüz ile altı yüz altı yüz yirmi beşin altında. E bu da altı yüz yirmi beş ile altı yüz yirmi beş eşit. Yani iki gün üstünde iki gün altında şartına uygun. O zaman iki de oldu. dokuz yüze bakalım. beş x'im dokuz yüz olursa x'imiz yüz seksen geldi. beş yüz artı yüz seksenden altı yüz seksen oldu. Şimdi burada ne oldu? yedi yüz de altı yüz seksen üzerinde, sekiz yüz de üzerinde. Cuma günü dokuz yüz satılmışsa dokuz yüz de üzerinde ama iki gün üstünde olsun istiyordu. O halde dokuz yüz olamaz. Yapılan satış adedi Cuma günü hangisi olabilir? beş yüz ve altı yüz yirmi beş, yani cevabımız C şıkkı olarak gelir.